Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın bana yurt dışından getirdiği hediyelerimi inceliyoruz. Ben bu hediyelere normalde daha öncesinde baktım. Ancak o sırada birazcık acelem vardı. Tam olarak da neyin ne olduğunu anlayamadım. Şimdi sizlerle birlikte bir tık daha dikkatli şekilde inceleyerek bakacağız. Abur cuburların da ayrıyetten short videosu olarak deneme videoları da gelecek. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi bir çanta dolusu hediye var. Daha bir de yerde de var. Hepsini inceleyeceğiz. Başlıyorum. Şu şekilde bir vantilatör. Arkada renkleri var bu şekilde. Benimki ne renkte şu anda unuttum. Hemen sizlerle tekrardan bakalım. Ay düştü bir şeyler. Şu şekilde bir vantilatör. Şöyle kamera sabitlerse. Böyle arkası falan pembe renk. Renk değiştiriyor. Bir böyle var. Daha hızlısı ve daha hızlısı. Üç tane aşaması var. Ve ayrıyetten de bunu masada böyle koymak için de bir tane tutacağı var. Ay açtım yanlışlıkla. Ve bir tane de şarj aleti. Diğer ürüne geçelim. Diğer ürün ise gözlük. Deniz gözlüğü. Hemen bunu da inceleyelim. Açıyorum. Lila rengi bir gözlük. Ve ben lila rengini zaten çok severim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle buradan ayarlama yeri var galiba. Nasıl oluyor bu? Hah, bu şekilde. Şöyle çıkıyor. Bakın buraya basınca ayırabiliyorsunuz bu şekilde. Ve ayrıyetten suyun altında bazen çok derinlere indiğinizde kulaklarınızda basınç hissediyorsunuz ya. Bu da onu engellemek için iki tane de kulak tıpacı var. Şu şekilde. Ay bir saniye göstereyim hemen. Şöyle. Bu da bu şekilde. Diğer ürün de tarak. iki tane. Bir ayırma tarağı, bir de normal taramak için. Şu şekilde kamerası. Ya! Bu kamera niye sabitlemiyor? Kar- karanlık gösteriyor. Heh. Ve bu şekilde ikili tarak. Bir tanesi saçı ortadan ayırmak için, diğeri de normal taramak için. Ve üzerinde de böyle tatlış tatlış desenler var. Bu şekilde. Bence çok tatlı, çok güzel. Ve bu şekilde iki tane poster. Not almak için şöyle gördüğünüz gibi. İçi de o şekildeymiş. Böyle dıştan da çok tatlış. Ve iki tane kolye mister B'den. Bu şekilde. Bu şekilde bu da. Diğer ürün ise minik bir not defteri. Ve benim kedimin adı Happy. Aynısı böyle. Çok tatlı da. Çok güzel. Desenleri falan da gayet güzel. Çok tatlı. Yani tam çantaya atmalık minik bir defter. Bir de minik minik küpeler. Şöyle göstereyim. Ve iki tane toka. İki tane de kurşun kalem böyle. İki tane set ayrı ayrı farklı renklerde. Böyle.
Ve üf! Ve bu şekilde bir kalem. <laughs> Tabii kalem denebilirse çok büyük. Bu şekilde bir sürü rengi var. Böyle falan filan işte böyle çok tatlış. Bir de bu şekilde bir şey. Neymiş bu? Lip balm. Burada böyle sürmeli kapağı açılıyormuş şuradan. Tam şuradan. Bu şekilde çok tatlış bir şey. Bir de bu böyle kalem fosforlu. Kameranın açısını değiştirdim çünkü orada video güzel çekilmiyordu. Buradan devam edeceğiz. Ve şu şekilde iki tane kalemler var. İlk önce bunu göstermekle başlayayım. Bunun herhalde birisi kalın yazıyor, birisi daha ince yazıyor büyük ihtimal. Çünkü iki tane ucu var. Şu şekilde üzerinde desenler var. Çok güzel. Böyle. Diğeri de bu şekilde. Bunun da bir sürü rengi var. Hatta açıp bakalım sizinle. Şöyle. Bunun da iki yönü var yine aynı şekilde. Biri kalın, biri ince. Bakın göstereyim zaten şuralarda. Bu şekilde çok güzel. Ve asıl olaya geldik. Yüz maskeleri. Şu şekilde pembe var. Çilekli, yaban mersinli. Bir de ballı ve naneli galiba. Şu şekilde yeşil renk. Bir de mavi, şeftali ve neydi bu meyvenin adını unuttum. Şey. Ve kereviz diyeceğim şimdi. Bir arkadaşlar babam bunları almasının nedeni, ben geçenlerde ondan maske istedim ama yaşıma uygun olmadığı için almadı tabii ki de. Ama sonra bunlar e, bunların içeriği kötü değilmiş. Yani cildime bir zararı yokmuş. Onun için bunlardan aldı. Ben de tabii çok mutlu oldum. Çünkü bayağıdır maske yapmak istiyorum yani. Bir de bu şekilde bir şeker. Muzlu. Bu arada ürünleri karışık gösteriyorum. Çünkü torbanın içinde çok karışık yani hepsi. Ve kulaklığı falan koymak için bu şekilde bir kap. Şöyle buradan açılıyor. Marshmallow. Çilekli. Bunun ne olduğunu tam çözemedim. Şu şekildeymiş. Bakın arkasında gösteriyormuş. Ben de şu an fark ettim. Böyle. Bir sürü şeker işte. Coca-Cola'lı diyor. Bir de bu A B C vitaminli bir şekermiş bu şekilde. Şimdi asıl en beğendiğim şeylerden birine geldik. Termos. Ve bunun da burada renkleri şu şekilde. Benim aldığım renk bu. Yani babamın aldığı renk o. Hemen açalım, gösterelim. Bu şekilde şöyle yana şey takılıyor. Heh, ay çok şükür açtım. Hemen size şu kapakların ne işe yaradığını göstereyim. İkisinden de hani içeceğe göre hangi içeceği içiyorsanız ona göre şey yapabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. Hangi taraftan içeceğinizi belirleyebiliyorsunuz. Burada da bu şekilde bir yer var.
Böyle yani bence çok tatlı. Bu arada benim termosum bozulmuş. Normalde termoslara asitli içecek konulmazmış ve ben o zamanlar onu bilmiyordum. Hatta o zamanlarda böyle minik Mickey Mouse'lu bir termosum var. Onu çok severdim ama sonra işte asitli içecek koyduğum için maalesef ısıtma ve soğutma şeyini kaybetti, özelliğini kaybetti. Ve bunun alındığı da çok iyi oldu. Bu şekilde bir slime. Gerçekten rengi falan acayip güzel ve hafif simli. Görünüyor mu bilmiyorum kamerada ama bu şekilde. Ve sonra da bu şekilde neymiş bu? Yurt dışı markası da. İçinden herhalde oyun yok, oyuncak çıkıyor sandım da şu şekilde şekerler çıkıyormuş arkadaşlar. Çok tatlı. Devam edelim. Bir de şu şekilde bir cips. Çocuğun ağzı da kaç metre ya. Ve arkadaşlar bir de bu şekilde bir çanta şuradan açıyorsunuz falan. Ve size bununla alakalı çok kısa bir olay anlatmak istiyorum. Şimdi babam bana bunu verdi. Biz kısa zamanda baktığımız için benim bir de eskiden şuna benzer bir çantam vardı. Yani bunun küçüğünü düşünün, çok daha küçüğü. Bir de o zamanlar ben bayağı küçük olduğum için tabii ki küçücük bir çanta kullanıyordum yani. Aynı bu şekilde e, burası çok benzerdi. Aynıydı hatta neredeyse. Ve burasında baykuş kafası vardı. Ben de onunla karıştırmışım. İlla dedim ki bu baykuş çanta, yani baykuşlu çanta. Ben de hayır dedi, filli. Biz e, şeye girdik, iddiaya girdik. E tabi sonra bakınca babam kazandı <laughs> yani. E, Candy Floss. Of, neyse öyle bir şey yani. Neymiş bu?
Pamuk şeker.
Ha, pamuk şeker. Böyle bir şey bu da. Marshmallow yine böyle rengarenk çiçekli. Bunun babam da ne olduğunu bilmiyor. Ben de ne olduğunu bilmiyorum ama e, bir tahminim var. Bence şey bu. Yani jel gibi bir şey.
Meyve suyu.
Aynen.
Meyve suyu.
Meyve sulu jel. Jel dedim de bu arada jelibon gibi bir şey yani. Bir de şu şekilde. Bu bana Ozmo'yu hatırlatıyor. Ne alaka bilmiyorum ama bilmiyorum. <laughs> Öyle bir vibe aldım yani. Bir de bunu acayip beğendim. Bu çok tatlı. Yani bu el işçiliğiyle yapılmış bir şey. Şu şekilde göstereyim. <gasps> Ay içi... <laughs> Pardon, yanlış çıkarmışım. Bu arada onun içi yenilenebildiği için çıkıyormuş. Ee, yani bittiğinde tekrar yenileyebileceğim. Şu şekilde ucu var. Yani tükenmez kalem bu. Ve bu şekilde bir silgi. Bunu normalde paket açılmış bir zaman bantladık. Hatta üzerinde unicorn falan yazıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Göstereyim. Çok tatlış bu da. Ve e, bunun ne olduğunu ben de babam hiç kimse bilmiyor. Yani bir anlam veremedik biz buna ama güzel bir şey <laughs> bence. Bakayım bir dakika, bir yerine de bir şey yazmıyor bu arada. Hep hani farklı dilde. Bu şekilde bir şey. Ama dıştan görünüş çok tatlı. Bakın şuralarda iki tane de böyle figür var.
Bir de şu şekilde bir toka. Makyaj falan yaparken ya da bakım yaparken falan saçlarımı tutturmak için çok iyi olur bence. Zaten bir de benim perçemlerim olduğu için işime yarayacağını düşünüyorum. Bir de bunun rengine öldüm, bittim, bayıldım. Çok güzel. E, yaban mersinliymiş. Yani şeye benziyor. Biskolatanın böyle çubuk şey oluyordu ya, çikolatalı. Onun yaban mersinli hali. Bir de ayrıca şunun iki rengi var. Hemen onu da bulayım. Bunlar. Yani kapları falan acayip tatlı. Ee, bu arada arkasında da ay, arkasında da aynı şey yazıyor. O yüzden arkasından bakıyorum. Ee, bunlar arkadaşlar şey galiba. Yani hem böyle kraker gibi hem de içinde dondurma olan bir şey sanırım. Bir de şu şekilde bir cüzdan. Bunların hepsi el işçiliğiyle yapılmış. Normalde bunun bir de çantası vardı ama onu halama vereceğiz. Ona hediye olacak. Bunların hepsi bütün yani taşları el işçiliğiyle gerçekten çok emek verilerek yapılmış ve çok güzel. Yani kim yaptıysa bayağı iyi yapmış. Bir de bunları yapmak zordur yani. Kolay da bir şey değil. Her neyse çok konuşmayalım, <laughs> geçelim. Şu şekilde bir şey çok çok tatlı. Hemen bence bunu bir açıp bakalım. Çok açıp bakasım geldi. Bu ne arkadaşlar? Şurada bir şey var. Ay şundan düşmesin de. Çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz galiba. Ya da çıkarır mıyız? Bilmiyorum. Ha, bu asmak için. Yok, onunla <laughs> alakalı bir şey değilmiş. Ben de ne biliyorum üç saattir. Şu pembeye bir bakalım hemen. Bunun üzerinde happy yazıyor. Her yerde happy yazıyor. Ha, bakın fosforluymuş bunlar. Çok güzel. Beğendim. Hatta size şöyle bir açıp tekrar bir göstereyim. Şu şekilde. Heh, bir de şunu çıkarmıştım. Şöyle göstereyim. Şuradan açıyorsunuz bakın. Şu, şu şekilde kapalı ya normalde. Şunu şöyle hemen çıkarıyorsunuz ve buradan açıyorsunuz. Bakın çok güzel. Hani çok havalı da böyle açılıyor falan, çok hoş. Bu şekilde renkleri falan var işte. Hemen diğer ürünümüzde Color Pencil. Şey, boya kalemi işte. Bu şekilde renkleri falan var. Ay. Her neyse. Bir de bunun asıl olayı. Bakın kalem tıraşı da var şurada. Ve diğer ürünümüz ise bir silgi, kalem silgi. Şimdi kalem silgi nasıl <laughs> derseniz kalem şeklinde, ancak bu bir silgi. Gerçekten çok tatlı. Eskiden bundan bir tane buna benzer bir şey kuzenim bana hediye etmişti, ancak o bitmişti, yani bayağı bir azalmıştı, ucu falan gitmişti. Ben de o yüzden artık kullanmaya devam etmedim ve yenisi geldi.
Bir de he bak bunu ben biliyorum. Şuradan hemen göstereyim. Arkadaşlar şurada bakın. Jelibon yani. Desenli. Şurada gösterdiği gibi jelibon. Heh, bakın şurada gösterdiği gibi. Ve burada da gösteriyor zaten de tam değil. Şu orayı kapatayım ben, boş verin orayı. Şu şekilde. Bu şeker de bana şey anımsattı. Harry Potter'ın böyle e, şans şekeri mi deniyordu artık bilmiyorum ama bazı influencerlar deniyordu. Bir ara viral mi olmuştu ne tam hatırlamıyorum, emin değilim. Ama öyle bir şey. Böyle e, çok kötü tatlı da olabiliyordu, çok güzel tatlı da olabiliyordu. Ona benzettim yani. Bu şekilde bir şey. Ve son olarak bir kalem. Hatta son değil. Bir dakika. Bir de bu. Şu şekilde. Buradan basınca şey oluyor. Bence bu da çok güzel. Üzerimde falan da uyumlu çıktı. <laughs> Son olarak da bu galiba. Çünkü bitmiş olması lazım, evet. Şöyle bir çanta. Buna ben kendi Crocs'larımdan da takabilirim. Ay, Crocs mu? Yok. Evet, Crocs deniyor pardon. Ee, takabilirim yani. Bu şekilde çok tatlı. İstediğim gibi süsleyebilirim. Bunu e, plaja giderken falan kullanacağım. Bu şekilde. Ve e, son olarak arkadaşlar iki saniye kamerayı sabitleyecek bir şey bulayım. Çünkü kameraya e, göstereceğim şeyi sabitlemiştim. Evet arkadaşlar hemen ayarladım. Göstereceğim şey şu. Boncuk şekilli. E, boroksl, borosilikat, borosilikat ne ya? <laughs> Okuması biraz zor. Borosilikat bardak diyor. Umarım doğru okumuşumdur. Yani bunu da size bakalım. Bunu babam yurt dışından getirmedi. Ee, bunu buradan aldım. Sadece bunu neden gösteriyorum? Şey için, yani bununla bir kahve çekme videosu falan yapmak istiyorum. Acayip güzel ve tatlı. Çok güzel, bayıldım. Diğer ürüne geçelim. Diğer ürün de bu. Bunu daha bugün aldım. Yeni aldım. Hatta az önce dışarı çıktım geldim hani. Bir yere gitmiştik. A V M'ye falan gittik. Oradan aldım. Bunu ne zamandır istiyorum. Burada asla reklam falan hiçbir şekilde yok. Ee, bu L'Oreal Paris L yedi Dream Long Mükemmel düz pürüzsüzleştirici serum. Elektriklenme karşıtı iki yüz otuz derece ısıya karşı koruma. Isıya karşı koruma, evet. Durulanmaz, elektriklenen uzun saçlar. Benim saçlarım çok elektriklenmiyor. Ancak yine de az da olsa elektrikliğini alsa kötü olmaz yani tabii ki de. İçeriğini birazcık daha okuyalım. Siz de belki almak istersiniz diye sadece tavsiye veriyorum burada. Reklam değil. Bitkisel kaynaklı keratin ve kakao yağı ile zenginleştirilmiş diyor. Yani kakao yağı da galiba saçın uzamasını ve, e, güçlenmesini, canlanmasını sağlayan bir yağ diye biliyorum. Sonra saç, e, saçtaki elektriklenmeyi kontrol altına alır, yağlı iz bırakmaz. Yani hem saçı elektriklendirmiyor hem de saçınızda böyle yağlı bir görüntü bırakmayacak. Yani normal hani duştan çıkmışsınız gibi düzgün duracak. Yani saçınızda bir yağlanma yapmayacak ekstradan. Bu da bu şekilde bir serum. Yani bence gayet güzel ve işe yarayacağını da düşünüyorum. Ben bunun şampuanlarını kullanıyorum. Şampuan ve e, duş, ay, şampuanı ve saç kremini kullanıyorum. Yani çok memnunum. Kokusu, e, dokusu ya da saçıma bıraktığı etki acayip güzel. Çok beğeniyorum. Ve çok da severek kullanıyorum. Yani bayağı da paket falan da bitirdim yani. Tekrar tekrar da aldım, Kullanmaktayım. Gerçekten, gerçekten bu markayı da acayip seviyorum. Onun için tekrardan bunun bu şeyini de denemek istedim. Zaten birisi, zaten birisi önermişti bunu da TikTok'ta bir kızdan görmüştüm. Ve merak ettim yani o da benimle aynı zaten şampuanı kullanıyormuş ve bunu da öneriyordu. Dedim neden denemeyeyim yani. Neyse arkadaşlar, videom bu şekildeydi ve tekrardan söyleyeyim, bu abur cuburların deneme videoları falan da hep gelecek. Babamın yurt dışından getirdiği abur cuburları deniyorum serisi olarak ya da normal seri yazmam, o şekilde direkt paylaşacağım yani en azından görmüş olacaksınız. Bence bir şeyleri deneme videoları çok güzel oluyor ya da gösterme falan. Bu videoyu da çok keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Umarım zevk almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Bol bol yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.